Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters çıkmadan nasıl oynanır onu göstereceğim. Ama ilk önce bir tur atmam gerekiyor. Ki size göstereyim. Şuradan biraz sesini açalım. Ben de daha yeni başladım. Yarım atmaya kafaya taktım.
Unstoppable! 9 players remaining.
Şurada bir tane ücretsiz varmış. Burada var.
8 players remaining.
Wow. Bir tane daha barbar alayım. Bir tane daha alırsam füzyonlanıyor. Arkadaşlar, eğer 3 tane aynı karakter alırsanız karakteriniz füzyonlanıyor. Yani çok güçlü oluyor. Şimdi göstereceğim. Ama ilk önce şuradan asıl amacımızı yapalım. Zaten toplayalım ki geride kalmayalım. Da babamdan da. Bakın 3 tane direkt aldım ve görmüş olduğunuz gibi füzyonlandı. Şuradan görmüş olduğunuz gibi barbarları da füzyonladım. Ama
2 minutes left.
şuradan bir tane daha barbar alalım. Benim bir ağaç bulmam gerekiyor burada. O 8 tane hızlanma olmuş. Bayağı iyi. Bir tane daha alayım. 10, 11. Oho, bayağı rekora koşuyorum ben. Bakın arkadaşlar, bu çalılar da Brawl Stars'taki dumanlarla aynı şey. Çalılar sizi hem yavaşlatıyor hem de canınızı götürüyor. Aynı Brawl Stars'taki gibi. Burada Supercell'in bütün oyunlarından karakterler var. Mesela en son eklenen karakterlerden Penny var.
Görmüş olduğunuz gibi topluyor.
Final stretch.
Şuradan bir tane okçu kraliçe alalım. Ha, bu arada Supercell ID'ye bağlanırsanız bedava bir şekilde okçu kraliçe kazanabiliyorsunuz. Şunları alalım.
30 seconds left.
Buradan da görmüş olduğunuz gibi elmas toplayabiliyorsunuz.
Nice. Four players remaining.
Oo. Kasa patladı. Güzel.
9,
Bir tane daha okçu kraliçe alayım. Okçu kraliçe füzyonu nasıldır acaba?
4, 3, 2, 1.
Uuu.
Finish.
Öldürebilirdik ha, bayağı iyi. Neyse, oha, 4 dakika oldu.
Victory.
Yanına bir tane sandık açalım. Bu sandıklar da şeyler, star hediyeleri gibi.
Big, super big.
Buradan ne çıkıyor? Evet, barbar çıktı. Şimdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu 9 tane top önce şu takıma basıyorsunuz. Barbara basıyorsunuz. Yeni oynamaya basıyorsunuz. Evrimleştire basıyorsunuz.
Evolution.
Görmüş olduğunuz gibi böyle klasik barbar yapabiliyorsunuz. Böylece görmüş olduğunuz gibi barbarlar artıyor. Sonra süper. Sonra ultra. Şuradan Colt alalım.
Colt.
Şurada El Primo var. Okçu Kraliçe var. Dediğim gibi Okçu Kraliçeyi Supercell ID'ye bağlanarak alabilirsiniz. Neyse, o zaman şimdi nasıl indirilir onu göstereyim. Arkadaşlar, ilk önce arama yerine gelip şuradan buraya Squad Busters yazalım. Görmüş olduğunuz gibi bir de burada kaydı yükle yazacak ama siz burada sadece ön kayıt yaptırabiliyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yüklersiniz size detaylı bir şekilde anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi şuradan. Neyse, ilk önce arkadaşlar gereken Touch VPN. Touch VPN'i yükleyip açıyorsunuz. Sonra orada izin şeyleri falan var. Şimdi burada dur diyelim. Çünkü size göstereceğim. Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada Kanada'ya bağlanamadığımız için şuradan İspanya'ya bağlanıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Güney Kore Novosibirsk nasıl bir isimmiş bu ya. Altından dördüncü İspanya'ya tıklıyorsunuz ve bağlanıyorsunuz. Burada sizden bağlanma şeyi isteyecek altta. Ona tamam deyin. Sonra arkadaşlar böyle oluyor. Ama arkadaşlar hala Squad Busters yazınca çıkmaz. Görmüş olduğunuz gibi hala burada ön kayıt yaptır yazar. Bunun için arkadaşlar şuradan şuraya basıp, gerçi benim de neyse, şuraya basıp arkadaşlar sonra şuraya basmanız gerek. Şu alt işaretine. Sonra arkadaşlar buradan kullanılmamış ya da kullanılmayan bir hesaba geçin ya da başka bir hesaba geçin. Eğer başka bir hesabınız yoksa oluşturun. Mesela bastım. Benim ana hesabım. Nasıl yani? Heh, oldu. Sonra arkadaşlar buradan Squad Busters yazıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi buradan yükleyebiliyorsunuz bedavaya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.